Herkese merhaba. Nazik davet ve sizlerle bir arada fırsatı için ben Nebim'e özellikle teşekkür ediyorum. Ee, Orka Holding olarak biz bin dokuz yüz seksen altı yılından beri uluslararası perakendenin içindeyiz. Önce kısa bir sunum karşılayacak sizi. Sonrasında ben e, dilim döndüğünce, dağarcığım yettiğince size bilgi vermeye gayret edeceğim. Teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim. Sunum slide İngilizce olarak başlıyor. Ben kısaca izahatta bulunacağım. bin dokuz yüz seksen altı yılında e, vizyonu uluslararası alanda perakendede özellikle erkek moda giyimine yön vermek üzere e, bir kurguyla başlamış olan Orka Holding, öncü damat firmasıyla e, organize-, organizasyonuna start veriyor. Bugün halihazırda yetmişe yakın ülkede bine yakın satış noktasıyla, e, bunun dört yüz otuzu kadarı da, e, perakende monobrand mağazasına denk gelecek şekilde orta üst ölçekte bir operasyon yönetiyor. Dünyanın önemli moda arterlerinde örnek olacak şekilde İtalya ve İspanya'da direkt operasyon yönetiyor. E, Nebim'le işbirliği yirmi beş yılı aşkın gibi bir süreyi işaret ediyor. Çok verimli, çok keyifli bir işbirliği bu baktığınızda. Öyle ki, e, bu işbirliği sayesinde ortaya koyduğu başarı doğrultusunda İtalya'da bir İtalyan, e, perakende grubuna beş, önümüzdeki beş sene içerisinde yetmiş mağazalık bir operasyon yönetecek şekilde franchise verebilme kabiliyetini geliştirebilmiş bir organizasyonun altyapıyı konuşuyorsunuz. Bunun için müteşekkiriz kendilerine. Ee, İtalya'nın yanı sıra İspanya, Polonya ve Romanya'da biz Nebim'le, e, çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. E, devinen ve gelişen bir o operasyonu konuşuyoruz. Romanya'da sekiz mağazamız, İtalya'da on üç, İspanya'da sekiz ve Polonya'da üç mağazayla, e, Nebim'de, e, Oldukça etkin bir operasyon yönetiyoruz. Direkt operasyonların yanı sıra franchise tarafında da demin Osman Bey'lerin Defacto tarafında örneğini güzel bir şekilde verdiği gibi biz aslında yurt dışında e, yeni anlamda içine dahil olacağımız tüm operasyonlarda Nebim'le beraber çalışma şartını franchise'ımıza da, franchise sözleşmemize de bina edecek şekilde bir temel prensip belirledik. Osman Bey'le Defacto tarafıyla benzer sıkıntılara, benzer mağduriyetlere maruz kaldık. Dolayısıyla bunun e, franchise paketi içerisinde bir sabite oturması bize önümüzdeki süreç içerisinde çok ciddi bir güç, güç kazandıracaktır. E, müsaadeniz olursa üzerinden okumak suretiyle kısa kısa bilgileri dikkat, değerli dikkatinize arz ediyor olacağız. Biz Orka Holding olarak üç önemli markanın temsilcisiyiz. Bunlar, bunları sırasıyla ifade etmek gerekirse Damat, Orka Holding içerisinde ulaşılabilir lüksü işaret eden markamız. Ee, dolayısıyla ürünler içerisinde kullanılan kumaş ve tamamlayıcı tüm malzemeler dünyada en yüksek kalitede üretimi işaret eden e, ürünlerin kullanıldığı malzemeler. E, Tween bizim oldukça çağdaş, oldukça enerjik, görece genç kitleye hitap eden markamız. D S Damat ise bizim hem koleksiyon genişliği hem de sağladığı ticari avantajla en yaygın operasyonunu yönettiğimiz markamızı işaret ediyor. E, iki bin on iki yılında firma yurt dışındaki büyümesini perçinleyecek şekilde Bahreyn kökenli Amerika'da yerleşik önemli bir fon grubu, fon grubu olan Investcorp'la güç birliği içine giriyor. iki bin yirmi birde ise yeter zamanı tecrübe ettiğine inanarak hissenin tamamını geri alıyor. Bugün çok daha dinamik, çok daha odaklı bir şekilde yurt dışı büyümemizi e, sürdürmeye gayret ediyoruz. Burada Nebim'in tabii üstlendiği çok önemli bir rol var. O rolü, o rolü de çok sizi sıkmadan, e, çok da boğmadan kısaca ifade etmeye gayret edeceğim. Nebim'in sağladığı kaldıraç aslında işin lokalizasyon tarafı. Lokalizasyon tarafında bizi özellikle yasal zorunluluklara, e, yasal zorunluluklara uyma, yasal zorunluluklarla alakalı gerekli uyumu sağlama ve özellikle üçüncü parti tedarikçileriyle e, bir araya geldiğimizde onlarla uyumlu programlar geliştirebilme tarafında çok ciddi bir meziyeti ortaya koyuyor Nebim. Elbette beraber gelişiyoruz. Henüz tam anlamıyla olmadık ama bugüne kadar sağlanan hizmet bizim için çok ciddi bir kaldıraç hüviyetini işaret ediyor. Ee, Romanya'da, Romanya bizim Nebim'le yolumuzun kesiştiği bir dış e, ticaret alanını işaret ediyor baktığınızda. E, Romanya'da çok keyifli, güzel bir süreci tecrübe ettik beraber.
Bize birçok alanda e, desteği oldu. E, bunlara e, örnek vermek gerekirse Rompos uygulaması, daha önce slaytlarda altı çizecek şekilde e-transport, e-invoice, e-invoice ve ürün etiketleriyle alakalı projeler bizi oldukça rahatlatan projelerdi. Romanya'nın yanı sıra İtalya, İspanya ve Polonya'da da e, yerelde aynen Romanya'da örneğini gördüğümüz üzere hem e, lokal e, zorunlulukların e, karşılanması cihetinde hem de sağladığı çoklu dil desteğiyle e, bizi oldukça rahatlatan, bizim işimizi oldukça kolaylaştıran e, ciddi bir kaldıraç olarak, ciddi bir iş ortağı olarak e, görmekteyiz Nebim'i. Özetle yirmi beş yılı aşkın bir süredir Nebim'le yapmış olduğumuz çalışmalar gerek sezon öncesi tasarım ve sezon öncesi planlamayla başlayıp daha sonrasında sezon içinde mağazalarımızda süreçlerimizi, tüm süreçlerimizi güçlendirecek şekilde yurt dışında markalaşmamıza da ivme katacak şekilde vizyonumuzun hayata geçirilmesinde bize çok ciddi destek sağlamıştır. Nezdinizde Nebim'e ve sabrınız için sizlere çok teşekkür ederim.